Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşim, bu fani dünyada hamiyetli ve ciddi bir arkadaşım. Evvela bütün dostlarım ve hemşehrilerimden en ziyade zatınız ve bazı Erzurumlu zatların benim bu işkenceli mazlumiyet haletimde şefkatkerane ciddi alakadarlığınıza ve imdadıma fikren koşmanıza cidden çok minnettarım ve ahir ömrüme kadar unutmayacağım. Size bin maşallah ve barekallah derim. Saniyen, mesleğime ve Risale-i Nur'dan aldığım dersime bütün bütün muhalif olarak ve on seneden beri fani dünyanın geçici, ehemmiyetsiz hadiselerine bakmamak olan bir düstur hayatıma da münafi olarak, sırf senin hatırın ve merak ettiğin ve bu defaki uzun mektubun için vaziyetime ve zalimlerin işkencelerine ait birkaç maddeyi beyan edeceğim. Birincisi, otuz sene evvel Darül Hikmet'te aza iken bir gün arkadaşımızdan ve Darül Hikmet azasından Seyyid Saadettin Paşa dedi ki, kati bir vasıtayla haber aldım. Kökü ecnebide ve kendisi burada bulunan bir zındıka komitesi senin bir eserini okumuş, demişler ki, bu eser sahibi dünyada kalsa biz mesleğimizi yani zındıkayı, dinsizliği bu millete kabul ettiremeyeceğiz. Bunun vücudunu kaldırmalıyız diye senin idamına hükmetmişler. Kendini muhafaza et. Ben de tevekkeltu alallah, ecel birdir, tagayyür etmez dedim. İşte bu komite otuz sene, belki kırk seneden beri hem tevessü etti, hem benimle mücadelede her bir desteği istimal etti. İki defa imha için hapse ve on bir defa da beni zehirlemeye çalışmışlar. En son dehşetli planları sabık dahiliye vekilini ve Afyon'un sabık valisini ve Emirdağ'ın sabık kaymakam vekilini aleyhime sevk etmeleriyle resmi hükümetin nüfuzunu bütün şiddetiyle aleyhimde istimal etmeleridir. Benim gibi zayıf, ihtiyar, merdümgiriz, fakir, garip, hizmete çok muhtaç bir biçareye, o üç resmi memurlar aleyhimde öyle bir propaganda yapmış ve herkesteki korku o dereceye varmış ki, bir memur bana selam etse, haber aldıkları vakit değiştirdikleri için casusluktan başka hiçbir memur bana uğramadığını ve komşularımın da bazıları korkularından hiç selam etmediklerini gördüğüm halde, inayet ve hıfz-ı ilahi bana bir sabır ve tahammül verdi. Emsalsiz bu işkence ve bu tazyik beni onlara dehalete mecbur etmedi. Üçüncüsü, iki sene, iki mahkeme, ellerinde tetkik edilen bütün Risaleinur eczalarında kanunca bir vesile bulamayıp, bizi ve Risale-i Nur'u beraat ettirdikten sonra Zındıka Komitesi, münafık bazı memurları vesile ederek, merkezi hükümette resmi bir plan çevirip, bütün bütün hilaf-ı kanun olarak, bütün dostlarımdan ve talebelerimden tecrit ve sıhhat ve hayatım noktasında en fena bir yerde beni nefyetmek namı altında, hapsi münferit ve tecrid-i mutlak manasında beni Emirdağ'ına gönderdiler.
Haşiye. Ya hiçbir cihette hiçbir kanun, hatta onların bazı keyfi kanunları bize ve Risale-i Nur'a ilişmiyorlar. Veyahut şimdiki bazı kanunlar iliştiği halde koca adliyeler ve üç büyük mahkemeler istikbalde gelecek şiddetli nefret ve lanetten çekinmek için Nur'un ve bizim mahkumiyetimize cesaret edemeyip ittifakla umumumuzun beraatine ve bütün Risale-i Nur'un iadesine karar verdiler. Dağ gibi kuvvetli adliyeler çekindiği halde muvakkat bir makamda olan gaddar şahsiyetlerin bu zulmü yapmaları elbette semavatı ve arzı kızdırıyor. Daha hiddetime lüzum kalmıyor. Şimdi tahakkuk etmiş ki iki maksatla bu muameleyi yapıyorlar. Birisi, eskiden beri ihaneti kabul etmediğimden beni o surette hiddete getirip bir mesele çıkararak mahvuma yol açmaktı. Bundan bir şey çıkaramadıkları için zehirlendirmek vasıtasıyla mahvuma çalıştılar. Fakat inayet ilahiye ile Nur şakirtlerinin duaları tiryak gibi, panzehir gibi ve sabır ve tahammülüm tam bir ilaç gibi o planı akim bıraktı. O maddi ve manevi zehirin tehlikesini geçirdi. Gerçi hiçbir tarihte, hiçbir hükümette bu tarzda işkenceli zulümler kanun namına, hükümet namına yapılmadığı halde damarlarıma dokunduracak tarzda mütemadiyen tarassutlarla herkesi ürkütmekle beni hiddete getiriyordu. Fakat birden kalbime ihtar edildi ki, bu zalimlere hiddet değil, acımalısın. Onların her birisi pek az bir zaman sonra sana muvakkaten verdikleri azap yerinde bin derece fazla baki azaplara ve maddi ve manevi cehennemlere maruz kalacaklar. Senin intikamın bin defa ziyade onlardan alınır. Ve bir kısmı aklı varsa dünyada da kaldıkça geberinceye kadar vicdan azabı ve idam ebedi korkusuyla işkence çekecekler. Ben de onlara karşı hiddeti terk ettim, onlara acıdım. Allah ıslah etsin dedim. Hem bu azap ve işkenceler pek büyük sevap kazandırmakla beraber Risaleinur şakirtleri yerine ve onların bedeline benimle meşgul olup yalnız beni tazip etmeleri, nurculara büyük bir fayda ve selametlerine hizmet olması cihetinde de Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ve müthiş sıkıntılarım içinde bir sevinç hissediyorum. Dördüncüsü, senin mektubunda benim istirahatımı ve eğer iktidarım olsa benim Şam ve Hicaz tarafına gitmeme dair sizin hükümet-i hazıraya müracaat maddesi ise, evvela biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı. Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem, yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya, Kur'an'dan aldığım derste karar verdim ve vermişiz.
Saniyen, bana karşı hürmet yerine hakaret görmek noktasını mektubunuzda beyan ediyorsunuz. Mısır'da, Amerika'da olsaydınız tarihlerde hürmetle yad edilecektiniz diye yazıyorsunuz. Aziz dikkatli kardeşim, biz insanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerinden mesleğimiz itibariyle cidden kaçıyoruz. Hususan acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik ve cazibedar bir hotfuruşluk olan tarihlere şaşalı geçmek ve insanlara iyi görünmek ise, nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Onu arzulamak değil, bilakis şahsımız itibarıyla ondan ürküyoruz. Yalnız Kur'an'ın feyzinden gelen ve icaz manevisinin lemaatı olan ve hakikatlerinin tefsiri bulunan ve tılsımlarını açan Risale-i Nur'un revacını ve herkesin ona ihtiyacını hissetmesini ve pek yüksek kıymetini herkes takdir etmesini ve onun pek zahir manevi keramatını ve iman noktasında zındıkanın bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini ve edeceklerini bildirmek, göstermek istiyoruz ve onu rahmet-i ilahiyeden bekliyoruz. Şahsıma ait ehemmiyetsiz ve cüzi bir maddeyi haşiye olarak beyan ediyorum. Madem Recep Bey ve Kara Kazım seninle dost ve zannımca eski Said'le de münasebetleri var, onlardan iyilik istemek değil, belki bana karşı selefleri gibi manasız, lüzumsuz tazyik ve zulme meydan vermesinler. Hakikaten buranın maddi ve manevi havasıyla imtizac edemiyorum. Sıkıntılarım pek fazla. İkametgahımı hem dışarıdan hem içeriden kilitliyorum. Her cihette yalnızım. Ve bir cihette de komşusuz, sıkıntılı bir odada hasta bir halde hayatımı geçiriyorum. Bazen bir günü Denizli'de bir ay hapisten fazla beni sıkmış. Bu yirmi sene dehşetli zulüm ile hürriyetime ve serbestiyetime ilişmek artık yeter. Zaten iki sene mahkemelerin tetkikatıyla ve aleyhimdeki münafıkların planları akim kalmasıyla katiyen tebeyyün etmiş ki, şahsımda ve nurlarda bu vatan ve millete zarar tevehhüm etmekle daha kimseyi kandıramazlar. Ben de herkes gibi hürriyetime sahip olsam, belki tebdil hava için mutedil havası bulunan bu kazanın bazı köylerine gitmeme müsaadekar bir işar olsa münasip olur. Size ve oradaki nur dostlarıma çok selam ve dua ediyoruz. El-Baki huvel-Baki SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, maddi ve manevi bir sual münasebetiyle hatıra gelen bir cevaptır. Deniliyor ki, neden nur şakirtlerinin kuvvetli hüsnü zanları ve kati kanaatleri, senin şahsın hakkında nurlara daha ziyade şevklerine medar olan bir makamı ve kemalatı şahsına kabul etmiyorsun? Yalnız Risale-i Nur'a verip kendini çok kusurlu bir hadim gösteriyorsun.
El cevap, hadsiz hamd ve şükür olsun ki, Risaleinur'un öyle kuvvetli ve sarsılmaz istinat noktaları ve öyle parlak ve keskin hüccetleri var ki, benim şahsımda zannedilen meziyete, istidada ihtiyacı yoktur. Başka eserler gibi müellifin kabiliyetine bakıp makbuliyeti ve kuvveti ondan almıyor. İşte meydanda yirmi senedir kati hüccetlerine dayanıp şahsımın maddi ve manevi düşmanlarını teslime mecbur ediyor. Eğer şahsiyetim ona ehemmiyetli bir noktaya istinad olsaydı, dinsiz düşmanlarım ve insafsız muarızlarım kusurlu şahsımı çürütmekle nurlara büyük darbe vurabilirdiler. Halbuki o düşmanlar divaneliklerinden yine her nevi desiselerle beni çürütmeye ve hakkımda teveccüh-ü ammeyi kırmaya çalıştıkları halde nurların fütuhatına ve kıymetine zarar veremiyorlar. Yalnız bazı zayıf ve yeni müştakları bulandırsa da vazgeçiremiyorlar. Bu hakikat için hem bu zamanda enaniyet ziyade hükmettiği için haddimden çok ziyade olan hüsnü zanları kendime almıyorum. Ve ben kardeşlerim gibi kendi nefsime hüsnü zan etmiyorum. Hem kardeşlerimin bu biçare kardeşlerine verdiği makam-ı uhrevi, hakiki dini makam ise mektubatta ikinci mektubun ahirindeki kaideye göre şahsıma verdikleri manevi hediye olan kemalatı, eğer haşa ben kendimi öyle bilsem olmamasına delildir. Kendimi öyle bilmesem onların o hediyesini kabul etmemek lazım geliyor. Hem kendini makam sahibi bilmek cihetinde enaniyet müdahale edebilir. Bir şey daha kaldı ki, dünya cihetinde hakaik-ı imaniyenin neşrindeki vazifedar makam sahibi olsa daha iyi tesir eder denilebilir. Bunda da iki mani var. Birisi, faraza velayet olsa da bilerek, isteyerek makam yapmak tarzında velayetin mahiyetindeki ihlas ve mahviyete münafidir. Nübüvvetin vereseleri olan sahabeler gibi izhar ve dava edemezler. Onlara kıyas edilmez. İkinci mani, pek çok cihetlerle çürütülebilir ve fani ve cüz'i ve muvakkat ve kusurlu bir şahıs sahip olsa, nurlara ve hakaik-ı imaniyenin fütuhatına zarar gelir. Fakat bir nokta var ki mucibi şükrandır. Ehli siyasetteki düşmanlarım, mezkur hakikatleri bilmedikleri için şerefli, izzetli eski Said'i düşünüp, mütemadiyen nurlar bedeline benim şahsıma ihanet ve tenkis etmekle meşgul oluyorlar. Bazı mutasip enaniyetli hocaları da şahsımın aleyhine çeviriyorlar. Güya nurları söndürmeye çalışıyorlar. Halbuki nurları daha ziyade parlattırmaya vesile oluyorlar. Nurlar adi şahsımdan değil, Kur'an güneşinin menbaından nurları alıyor. SaidNursi.
Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu şaşalı baharın çiçeklerini temaşa etmek için araba ile bir iki saat geziyorum. Hiç hayatımda görmediğim bir tarzda bütün çiçekli otlar, adetin fevkinde bir tarzda büyümüş, çiçekler açmış. Tebessüm kerane tesbihat edip, lisan-ı hal ile Sani-i Zülcelallerinin sanatını takdir ve alkışlıyorlar gibi hakkal yakin hissettiğimden, hayat-ı dünyeviyeye müştak hissiyatım ve gafil ve tahammülsüz nefsim bu halden istifade ederek, dünyadan nefret ve hastalıklı ve sıkıntılı hayattan usanmak ve berzaha gitmeye ve oradaki yüzde doksan dostlarını görmeye iştiyak cihetinde karar veren kalbime ve fanide baki zevk arayan nefsime itiraz geldi. Birden hissiyata da damarlara da sirayet eden iman nuru o itiraza karşı gösterdi ki, madem toprak bu kadar cemal ve rahmet ve hayat ve zinetlere maddi cihetinde mazhar olmasından hadsiz bir rahmetin perdesidir ve içine giren hiçbir şey başıboş kalmıyor, elbette bütün bu zahiri ve maddi zinetlerin ve güzelliklerin ve hüsün ve cemal ve rahmet ve hayatın manevi merkezlerinin ve bir kısım tezgahlarının faal bir nevi toprak perdesinin altında ve arkasındadır. Elbette bu himayetli annemiz olan toprak altına girmek ve kucağına sığınmak ve o hakiki ve daimi ve manevi çiçekleri seyretmek daha ziyade sevilir ve iştiyaka layıktır diye o kör hissiyatın ve dünyaperest nefsin itirazını tamamıyla izale ve def etti. Elhamdülillahi ala nuril iman min külli veçhin dünyaperest nefsime de dedirtti. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela seksen sene ibadetli bir ömrü bahtiyarlara kazandıran Ramazan-ı Mübarek'te İnşallah nurun şirket-i manevisi o kazanca mazhar olacak. Bayrama kadar elden geldiği kadar nurcular ihlas ile birbirinin dualarına manevi amin demeli ki birisi o sekseni kazansa her biri derecesine göre hissedar olur. En zayıf ve en ağır yükü bulunan bu hasta kardeşinize elbette manevi yardım edersiniz. Saniyen, nurların erkanlarından bir iki doktor benim hastalığımın şiddetiyle beraber o halis sadık zatlara hastalık noktasında müracaat etmeyip ve ilaçlarını da yemeyip çok ağır hastalıklar içinde onlarla meşveret etmeyerek ve şiddeti ihtiyacım ve elemlerin içinde yanıma geldikleri vakit hastalığa dair bahis açmadığımdan, endişeli bir merak onlara geldiğinden sırlı bir hakikati izhara mecbur oldum. Belki size de faydası var diye yazıyorum. Onlara dedim ki, hem gizli düşmanlarım hem nefsim şeytanın telkiniyle zayıf bir damarımı arıyorlar ki beni onunla yakalayıp nurlara tam ihlas ile hizmetime zarar gelsin. En zayıf damar ve dehşetli mani hastalık damarıdır.
Hastalığa ehemmiyet verildikçe hissi nefsi cisim galebe eder. Zarurettir, mecburiyet var der, ruh ve kalbi susturur. Doktoru müstebit bir hakim gibi yapar ve tavsiyelerine ve gösterdiği ilaçlara itaate mecbur ediyor. Bu ise fedakarane ihlasla hizmete zarar verir. Hem gizli düşmanlarım da bu zayıf damarımdan istifadeye çalışmışlar ve çalışıyorlar. Nasıl ki korku ve tama ve şan ve şeref cihetinde çalışıyorlar. Çünkü insanın en zayıf damarı olan korku cihetinde bir halt edemediler. İdamlarına beş para vermediğimizi anladılar. Sonra insanın bir zayıf damarı derdi maişet ve tamah cihetinde çok soruşturdular. Nihayetinde o zayıf damardan bir şey çıkaramadılar. Sonra onlarca tahakkuk etti ki, onların mukaddesatını feda ettikleri dünya malı nazarımızda hiç ehemmiyeti yok ve çok vukuatlarla onlarca da tahakkuk etmiş. Hatta bu on sene zarfında yüz defadan ziyade resmen ne ile yaşıyor diye mahalli hükümetlerden sormuşlar. Sonra en zayıf bir damarı insani olan şan ve şeref ve rütbe noktasında bana çok elim bir tarzda o zayıf damarımı tutmak için emredilmiş ihanetler, tahkirler, damara dokunduracak işkenceler yaptılar. Hiçbir şeye muvaffak olamadılar. Ve katiyen anladılar ki, onların perestiş ettiği dünyanın şan ve şerefini bir riyakarlık ve zararlı bir hotfuruşluk biliyoruz. Onların fevkalade ehemmiyet verdikleri hubbuca ve şan ve şeref-i dünyeviyeye beş para ehemmiyet vermiyoruz. Belki onları bu cihetle divane biliyoruz. Sonra bizim hizmetimiz itibarıyla bizde zayıf damar sayılan, fakat hakikat noktasında herkesin makbulü ve her şahıs onu kazanmaya müştak olan, manevi makam sahibi olmak ve velayet mertebelerinde terakki etmek ve o nimet-i ilahiyeyi kendinde bilmektir ki, insanlara menfaatten başka hiçbir zararı yok. Fakat böyle benlik ve enaniyet ve menfaatperestlik ve nefsini kurtarmak hissi galebe çaldığı bir zamanda, elbette sırrı ihlasa ve hiçbir şeye alet olmamaya bina edilen hizmet-i imaniye, şahsi makam maneviyeyi aramamak iktiza ediyor. Harekatında onları istememek ve düşünmemek lazımdır ki, hakiki ihlasın sırrı bozulmasın. İşte bunun içindir ki, herkesin aradığı keşif ve keramatı ve kemalat-ı ruhiyeyi, nur hizmetinin haricinde aramadığımı, zayıf damarlarımı tutmaya çalışanlar anladılar. Bu noktada dahi mağlup oldular. Umum kardeşlerimize birer birer selam ve gelecek Leyle-i Kadir her bir nurcu hakkında seksen üç sene ibadette geçmiş bir ömür hükmüne geçmesini hakikat-ı Leyle-i Kadri şefaatçi ederek rahmet-i ilahiyeden niyaz ediyoruz. Kardeşiniz SaidNursi.